Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ey mahlukatı yoktan var eden, hata ve kusurlarımıza bakmaksızın biz kullarına mağfiret kapısını açan, zayıfların yardımcısı, günahların bağışlayıcısı, alemlerin tek sahibi olan Yüce Allah! Bizleri en güzel biçimde yarattın. Sayısız nimetlerinin içinde bulunuyoruz. Bu nimetlerin en büyüğü, bize ihsan ettiğin İslam, iman ve Kur'an'dır. Bizleri ebediyen bu lütfundan ayırma ya Rabbi. Sana sonsuz şükürler olsun ya Rab. Sen bütün mahlukata merhametli, bilhassa müminlere lütufkârsın. İnanmış insanlar olarak bizler de senin huzuruna geldik, sana yönelip ellerimizi açtık, yalvarıyoruz. Dualarımızı kabul eyleyip bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyleyip bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Kıyamet gününün tek sahibi sensin. Bize orada lütfunla, merhametinle, ebedi saadetin ve cennetinle ikram eyle ya Rabbi. Yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Bizlere ilahi rahmet hazinenden bol bol yardım ihsan eyleyip, bizleri ibadetin, itaatin hayırlı ve nurlu yolundan ayırma ya Rabbi. İman ve hidayet üzere devamlı olmayı, müttakilerin yolundan gitmeyi, şu kısacık dünya hayatımızı iffetimiz, şerefimiz ve haysiyetimizle geçirmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ey yüceler yücesi Allah'ımız! Alemlere rahmet olarak gönderdiğin sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin senin yüce zatından istediği bütün hayırlı ve güzel şeyleri biz de senden istiyoruz. Onun sığındığı her türlü kötülükten biz de sana sığınıyoruz. Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine ibadetlerimizi, dualarımızı, hayır ve hasenatımızı kabul eyle ya Rabbi. Bizleri bağışla. İmanda, İslam'da, ibadette, hayır ve hasenatta daim kıl. Bizleri ilahi rahmetine erişen, iki cihan saadetine kavuşan kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ilahi rahmetine sığındık, merhametine güvendik. Bize acırsın, bizi affedersin diye ellerimizi açıp huzuruna geldik. Sen affedicisin, affetmeyi seversin, bağışlamayı seversin. Bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi.
Senden geldik, sana döneceğiz. Senin rızanı ve hoşnutluğunu arıyoruz. Senden lütfunla cennetini, dünya ve ahiret saadetini, sevgili Peygamberimizin şefaatini istiyoruz. İhsan eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin! Milletimizin geleceğinin teminatı olan ve her şeyimizi emanet edeceğimiz çocuklarımızı, gençlerimizi, İslam inancı, Allah ve insan sevgisiyle, İslam'ın ruhuna uygun, Türklüğün asaletine yakışır bir şekilde yetiştirebilmeyi bizlere nasip eyle. Onları vatan ve milletimiz için, ana babaları ve tüm insanlık için hayırlı eyle. Senin rızana giden yoldan ayırma ya Rabbi. Bilhassa tahsil çağındaki yavrularımızın akıllarını ilimler, fikirlerini iyilik ve güzelliklerle doldurup, el ele, gönül gönüle, birlik ve beraberlik içerisinde kardeşçe yaşamayı nasip eyle ya Rab. Milletimizi bölmek, devletimizi yıkmak, cennet vatanımızı parçalamak isteyen iç ve dış düşmanlarımıza fırsat verme. Güzel yurdumuzu bölücü, yıkıcı, bizi birbirimizden soğutucu akımlardan sen koru. Huzur ve barış içinde yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. Ülkemizi savaşlardan, sel, yangın, deprem, kıtlık ve her türlü afetten muhafaza eyle. Ulusumuza esenlik, milletimize birlik ve beraberlik, ülkemize de dirlik, düzenlik ihsan eyle ya Rabbi. Topraklarımızı bereketli kıl, mahsulümüzü bol eyle. Cümlemizi bol ve helal rızıklarla rızıklandır. Dünya ve ahiretle ilgili bütün hayırlı isteklerimize bizleri nail eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin! Mevlid kandili münasebetiyle okunan Kur'an-ı Kerim'i, Mevlid-i Şerif'i, ilahileri ve getirilen salatu selamı yüce katında kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan ecir ve sevabı, öncelikle sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin temiz ruhuna hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Diğer peygamberlerin, ashab-ı kiramın, ehl-i beytin, alimlerin, hayır hasenat sahiplerinin, ülkemizin, milletimizin, İslam dünyasının ve bütün insanlığın hizmetine iyi işler yapanların ruhlarına bağışladık. Sen ulaştır ya Rabbi.
Dünyayı Allah Allah sesleriyle titreten, gönülleri din, iman, vatan, millet ve mukaddesat sevgisiyle dolu olarak yüce katına varan, Çanakkale'de, Sakarya'da, Dumlupınar'da, Kore'de, Kıbrıs'ta ve yurdumuzun çeşitli bölgelerinde şehit düşen ve asil kanlarıyla cennet vatanımızı sulayan aziz şehitlerimizin, isimleri tarihe mal olmuş atalarımızın ruhlarına hediye eyledik. Sen ulaştır ya Rabbi. Yurdunu, mukaddesatını canından aziz bilip görevi başında şehit olan ordu mensuplarımızın, emniyet ve güvenlik kuvvetlerimizin ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin! Dünyada kimsesi kalmamış, isimleri unutulmuş, Hz. Adem'den bugüne gelinceye kadar imanla ahirete göçen ve bizlerden hayır bekleyenlerin cümlesinin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Son nefesimizde kelime-i şehadet ki buyurun, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu diyerek ruhumuzu teslim etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Bize iyinin, doğrunun ve güzelin yolunu göster ya Rabbi. Gazabından hoşnutluğuna, cezandan affına, doymak bilmeyen nefsimizin kötü arzularından ve şeytanın şerrinden sana sığınıyoruz. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Bizleri vatansız, gönüllerimizi imansız, minarelerimizi ezansız bırakma ya Rabbi. Devlet adamlarımızı milletimiz, ülkemiz, mukaddesatımız hizmetinde hayırlı işler yapabilmeye muvaffak eyle ya Rabbi. Kahraman ordumuzu denizde, havada, karada daima mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Bizleri din, vatan, millet ve bayrak sevgisinden ayırma ya Rabbi. Mübarek Mevlid Kandili'nin ülkemiz, milletimiz, İslam alemi ve tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.